Sosyal Lig Meydanı takipçileri herkese merhaba. Sıkışık Fikstür'de yine on yedinci programımızla karşınızdayız. Erdem merhaba, hoş geldin.
Merhabalar herkese, iyi haftalar.
Nasıl geçiyor on altıncı hafta? Yarın son maçla tamamlıyoruz haftayı. Ancak biz iki gün kala, e, takipçilerimizi yine, e, videosuz bırakmak istemedik.
Aynen öyle. Zaten bizim yarınki maç için de bir tercihimiz olmamıştı. Ee, on altıncı hafta.
doksan bir puan görünüyor bu arada şu anda. Baktım ben.
Evet, e, şöyle yani tutan bize getirisi olan tercihlerimiz de oldu.
Ortalama puan.
E, elediğimiz isimlerden keşke elemeseydik dediğimiz isimler de oldu. Yani yapacak bir şey yok. Artık önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki maçlarda daha e, bunları da göz önünde bulundurarak daha e, net kararlar almaya çalışacağız. Mesela Oğulcan tercihimiz oldu. Galatasaray bu hafta gol atamadı. Nwakaeme tercihlerimizden biriydi. Yani oyuncu havuzumuzun, havuzumuzun içerisinde vardı. Nwakaeme'yi almadık. Oğulcan'ı tercih ettik. Gene Saba Lobjanidze bu hafta asist yaptı. O da bizim havuzumuzun içindeydi. Eledik. Bakasetas'ı aldık. Ee, iyi ki elemişiz dediğimiz oyuncular da oldu. Akintola mesela. Akintola'yı da elememiz bizim açımızdan iyi oldu. Bu hafta kendisi skor herhangi bir katkıda bulunmadı. Kaptan tercihimizi tutturduk. Yani az da olsa yani bir gol attı Skoda.
Bir Boupendza değil ama
Böyle bir hafta geçirdik. Aynen öyle. Yani Boupendza'yı keşke gene düşünseydik dedik. E, yapacak bir şey yok artık. Keşkelerle olmuyor. Önümüze bakacağız.
evet, süper. E, o zaman on yedinci hafta, e, maçları değerlendirmelerimizle başlayalım. İlk maçla açılış maçı, iki maç, e, var bu hafta. Birisi Antep, Ankara Gücü. Bu maçla alakalı yorumlarını alalım.
E, kolay bir maç olmayacak Antep için. Ankara Gücü artık e, zorlu bir ekip. An- Antep, Ankara Gücü tarafında Paintsil'in oynamama ihtimali var. Kitsu son maçta e, oynamadı. Yani bu maçta da büyük ihtimalle oynamayacak. Zaten kart cezalısı.
Sakatlanıp çıktı dediğin gibi. Pinto yoktu bu arada.
E, Pinto sakat. Evet, Pinto sakat. Pazdan sakat. Ama Ankara Gücü gene de e, sağlam bir takım, sağlam bir hüviyetle çıkıyorlar maça. Antep'i de zorlayacaktır. Antep'in açısından kolay bir maç olmayacaktır. Gene ben Antep tarafına bu maçta yakınım. Ve e, Mirallas'ın da yokluğunda, kart cezalısı Mirallas, Maxim'in e, bu yükü çekeceğine inanıyorum ve Maxim'i bu hafta kadromda düşünüyorum. Evet. Kadromuzda zaten e, diğer havuzdaki oyuncularımızda da baz aldığımızda, kıyasladığımızda öne çıkan isimlerden birisi oldu. Bu hafta Maxim'i tercih ettik.
Evet, ağır basıyor dediğin gibi. Antep'te kendi sahasında e, iyi bir takım. O anlamda Maxim'e güveniyoruz. İkinci maçımıza devam edelim. Malatya-Sivas maçı.
E, gene zorlu bir maç olacak. E, hani Hafez kart cezalısı Malatyaspor'da. Ama Akuah dönüyor. E, Musa, e, pardon Adem Büyük de dönecek. E, Malatyaspor biraz daha e, galibiyete yakın taraf gibi gözüküyor ama her skora açık bir maç. Sivasspor'un da o kadar e, kolay bir maç vereceğini düşünmüyorum. Sivasspor'un kesinlikle gol bulacağını düşünüyorum bu maçta. O yüzden e, bu hafta içerisinde e, yapmış olduğumuz istişarelerde de Gradel'i ön plana çıkardık yine. Formunu devam ettireceğini düşünüyoruz. O yüzden kadromuza ekledik Gradel'i.
Evet. Ee, devam edelim sonraki maçımızla. Üçüncü maç Konya Galatasaray maçı.
E, Konyaspor tarafında e, bildiğiniz gibi Ömer Ali gibi, e, Faruk Mey gibi önemli eksiklikler var. E, Galatasaray cephesinde çok büyük eksikleri var. Arda kart cezalısı, Marcao kart cezalısı, Emre Kılınç kart cezalısı, Falcao sakat, Omar sakat zaten. Feghouli bir ihtimal oynayabilir ama o da sakat, büyük ihtimalle olmayacak. Etebo da sakat. Jackney'nin de durumu belirsiz. O yüzden e, çok zor bir hafta bekliyor bu hafta Galatasaray'ı.
Taylan dönüyor galiba Galatasaray'da, değil mi? Bir
Taylan dönecek. Evet, bir Taylan dönecek e, orada. O yüzden bu hafta Galatasaray'ın ipini çek, yani o yükü çekecek, ön plana çıkabilecek tek bir oyuncu var. O da Belhanda. O yüzden biz bu hafta e, Belhanda'yı kadromuzda tercih ettik ve mantıklı bulduk. Belhanda bu gibi durumlarda her zaman ön plana çıkan bir oyuncu. O yüzden tercihlerimizden birisi Belhanda oldu bu hafta. E, Konyaspor cephesinde de Skubic tercihlerimizden oldu.
Evet, bu hafta da yine asistini yaptı e, Skubic.
Aynen öyle.
Daha kapanmayan haftada. E, yani Kravets'le iyi bir ikililer aslında. Sağdan etkili bindirmeleri var. O anlamda yüzümüzü güldürebilir.
Kesinlikle yani bu senenin bankolarından birisi Skubic kazandırdı gerçekten. E, gene bu hafta düşünülebilecek oyunculardan bir tanesi kendisi.
Evet, sonraki maçımızda devam edelim. Denizli Kayseri maçı.
E, Denizlispor'un yine favori olduğunu düşünüyoruz bu hafta. E, kendi evinde oynayacak. Muravski kart cezalısı ve Sakıp yok. Bunların eksikler ama Sagal olacak. Pantilimon da döndü biliyorsunuz. Cenk Gönen sakattı, o da sakattı. Pantilimon bu hafta olacak. Son maçta da sanırım oynamıştı.
Oynadı, evet.
Evet. E, tercihlerimizden birisi Pantilimon oldu bu hafta. Gol yeme ihtimalinin biraz daha e, düşük olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Kayserispor her ne kadar e, reaksiyon gösteren bir takım olsa da gerçekten gol yollarında beceriksiz. O yüzden e, Kayseri'nin gol atma ihtimalinin zor olduğunu düşünüyoruz bu hafta.
Evet. Peki defans?
Kaleye Pantilimon aldık ve defans hattına da Bergiç'i e, bu hafta koymayı mantıklı bulduk. Yapmış olduğumuz istişarelerde. Kendisi de hücumu destekleyen bir oyuncu.
Bir de Sagal'ın kanadında oynuyor. O anlamda da belki e, verim Sagal atar.
Aynen, aynen öyle. Etki yapabilecek bir verim, verim sağlanabilecek bir oyuncu.
Evet. Bu arada bildiğim
Onun dışında başka bir tercihimiz olmadı.
Evet, Rodallega'nın durumu da belirsiz diye biliyorum. Sanki sakatlanıp çıktı son maçta.
Evet.
E, o anlamda e, biraz dikkatli olmak lazım. Tercih yaparken durumunu iyi öğrenmek lazım. Maçların başlamasına iki gün var. O anlamda e, takipte kalmakta fayda var diye düşünüyorum. Beşinci maç Başakşehir Erzurum maçı.
Başakşehir'in artık ne yapıp edip alması gereken bir maç. Yani bunu haftalardır söylüyoruz ama bir türlü olmadı. dört beş haftadır kazanamıyor. beş hafta mı oldu? Yanlış hatırlamıyorsam. beş hafta oldu, kazanamıyorlar.
altıncılığa kadar gerilediler şu anda sıralamada. Erzurum'da yirminci sırada.
Aynen öyle. Yani ne yapıp edip alacağı bir maç artık Başakşehir'in. Artık bu maçı alacağını düşünüyorum. Gol yeme ihtimali var mı? Gol yiyebilir. E, Rafael kart cezalısı, Şikirtel sakat. Mert Günok büyük ihtimalle dönecek, kaleyi koruyacak. E, bu maçta Visca tercihimiz en net tercihimiz. Diğerlerine girmedik.
Yani bence de güvenilir liman e, Visca.
Aynen öyle. Visca'yı bu hafta tercih ettik.
Evet.
Onun dışında başka bir tercihimiz olmadı bu maçta.
Peki sonraki maça geçelim. Gençler Birliği Hatayspor maçı.
E, Gençler Birliği her ne kadar kendi evinde olsa da e, sağlam bir takım gibi görünse de Hatayspor'un e, galibiyete daha yakın taraf olduğunu düşünenlerdenim ben de. E, Hatayspor'a daha yakınız bu maçta. Stancu sakat bildiğiniz gibi. Murat Yıldırım kart cezalısı. E, işler yine Kandeyaş'ın üzerine düşüyor. Kullanıcılar e, Kandeyaş'ı da düşünebilirler ama biz tercih etmedik. E, Hatayspor'a daha yakınız biz bu hafta. O yüzden e, Traore, on numara mevkiinde oynayan Traore orada çok hareketli. Son haftalarda belki çok fazla bir etkisi olmadı ama e, bu ilerleyen haftalarda olmayacağının olmayacağı anlamına gelmez. Bu Pensa'yı da biz ihtimaller arasında değerlendirmiyorduk ama son iki haftadır çok büyük işler yaptı. O yüzden sürpriz gibi de düşünebilirsiniz Traore'yi. Yani önümüzdeki haftalarda skora katkıda bulunursa sürpriz olmayacak bir oyuncu. O yüzden biz bu hafta kadromuza tercih ettik. Ve Gençler Birliği de zaten çok e, şöyle söyleyeyim, topla oynayan, iyi bir pas oyunu oynayan bir takım ama geride çok ağır bir takım.
Evet.
Ve e, kontra atak futbolu oynayan takımlar için e, Gayet çantada keklik bir takım gibi duruyor ve defansı da çok ağır. O yüzden e, Hatayspor'a yakınız bu hafta ve Traore'yi tercih ettik kadromuzda.
Ve Boupendza da bir maçta şut çekerken e, destek ayağının bileği burkuldu ve ciddi e, gibi gözüküyordu ama e, tabii durumunu takip etmek lazım.
Durumunu ta- takip etmemiz lazım. Zaten hani salı maçlar hazırlanır.
Selim'e bıraktı yerini çünkü maç içerisinde.
Aynen öyle. Yani salı günü kadrolar açıklanana kadar zaten revize etme durumumuz var. Yani gene biz bunu göz önünde bulundururuz. Kullanıcıların da zaten e, önerilerini bu süreçte takip edeceğiz.
Evet. Sonraki maçımızda devam edelim. Trabzonspor Göztepe maçı. Geçtiğimiz haftayı bay geçmişti Göztepe. Bu hafta tekrar sahada.
Evet, yani Trabzonspor kolay kolay gol yemeyen ve kolay kolay pozisyon vermeyen bir takım. Göztepe'de geçiş oyunuyla pozisyonlar bulmaya çalışan ve kontrayla, geçiş futboluyla ataklar yaratan, e, goller bulan bir takım. Yani Trabzon'un kendi evinde özellikle Trabzon'a karşı bu fırsatları bulabileceğini ben pek düşünmüyorum. E, benim gibi eminim ki düşünen birçok kullanıcı bu oyunu oynayan var. O yüzden hani bu maç için bizim üç tane tercihimiz oldu. Havuzumuzda ön plana çıkan üç tane isim var. Birisi kaleci Uğurcan.
Evet.
Diğeri e, defanstan Serkan. Son hafta biliyorsunuz ki e, asist yaptı kendisi Nwakaeme'ye.
Evet, Nwakaeme'nin golünde asist yapan isimdi.
Ve Ekuban tercihimiz oldu bu hafta.
Ekuban da penaltıları da kullanıyor. Son e, penaltıyı Ekuban atmıştı. E, ayrıca akan oyunda da e, takımın etkili ismi. Bugün de yine golü vardı.
Aynen öyle.
Peki, teşekkür ederiz bu maçla ilgili düşüncelerinle alakalı. Sıradaki maçımız Antalya Karagümrük maçı.
E, Antalya Karagümrük maçı e, ya biraz daha kendi evinde olduğundan dolayı Antalya'ya ne kadar e, yakın olsam da ben bu maçta e, tercihte bulunmadım. Gerçekten çok zorlu bir maç. Her ne kadar Gümrük'ün eksikleri de olsa Biglia büyük ihtimalle olmayacak. Atıf'ın durumu belirsiz. Büyük ihtimalle o da olmayacak. E, Sabo kart cezalısı. Zuko, Zukanovic sakat. Çok büyük eksikleri var Karagümrük'ün evet ama Gümrük sağlam bir takım. Ee, Antalya'da kendi evinde etkili bir takım. Her ne kadar en son kendi evinde oynadığı Hatayspor'dan iyi bir tokat yese de Ben bu durumu onları kendilerine getireceğini düşünüyorum. E, bu maçta tercihte bulunmadık o yüzden. E, biraz bizi muallakta bırakan bir maç oldu. O yüzden herhangi bir tercihte bulunmadık.
Peki ben bir şey sorayım. Hamilton e, gibi bir ismi düşünmek isteyenler olursa ne dersin?
Biz aslında düşündük. Bizim havuzumuzda da vardı ama bizim elediğimiz oyunculardan oldu. E, diğer tercih ettiğimiz oyuncular e, bize daha yakın olduğu için biz e, e, Hamilton'u bu maçta yani bu hafta tercih etmedik. Ama kullanıcılar tabii ki Hamilton'u düşünebilirler bu hafta.
Süper. Peki. Geçelim sonraki maça. Beşiktaş Rize maçı.
E, Beşiktaş'ın kendi evinde e, bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Düşünenlerdenim. E, Rize biliyorsunuz deplasmanda etkisiz bir takım. E, Boldrin ve Melnyak'ın durumu da belirsiz. Oynayabilirler, oynamayabilirler. Zaten Boldrin'siz hücum tarafında çok eksik kalıyor Rize. E, zaten Remy de yok on beş Ocak'a kadar. on beş Ocak'tan sonra durumuna bakılacak. Yani Beşiktaş garanti alacaktır bu maçı. Garanti gözüyle bakıyorum ben. E, üç tane tercihimiz oldu bu hafta Beşiktaş cephesinden. Garanti oldu. E, birincisi Rosier defanstan.
Evet.
E, ikincisi orta sahadan N'Koudou.
Evet.
Ve geri dönüşüyle de beraber Aboubakar. Aynı zamanda bu haftaki kaptan tercihimiz Aboubakar olacak.
Aboubakar değil mi? Çok yakın geliyor. Ee, bu, bugün mesela maçta <laughs> penaltı oldu. Gözler Aboubakar'ı aradı. Ee, ama sahada olmadığı için Mensah penaltıyı harcadı.
Ensah kaçırdı.
Daha doğrusu Doğan kurtardı. Genç kaleci. Ee, hepimizi de üzdü. Mensah tercihlerimizden biriydi.
Aynen öyle.
Ee, onun için e, tercihimiz de bu şekilde. E, yine kaptanımıza e, kavuşmuş olmanın verdiği e, güvenle e, son maçımıza geçelim. Fenerbahçe Alanya.
E, bu maçta çok e, saka, yani bu maçtan da uzak durduk biz. Herhangi bir tercihimiz olmadı Alanyaspor maçıyla alakalı. Ama yine biz yarın Fenerbahçe'nin Kasımpaşa'yla oynayacağı maçtan sonra gene bir e, derin bir değerlendirme yaparız. Burada ön plana çıkabilecek oyuncu eğer kestirebilirsek gene revizelerimizde Fenerbahçeli oyunculara yer verebiliriz. Keza gene Alanyaspor'dan da yer verebiliriz. E, çünkü şimdi Fenerbahçe her ne kadar kendi evinde oynasa da artık söylememe gerek yok. Kendi evinde son haftalardaki durumu ortada Fenerbahçe'nin. E, Alanyaspor gerçekten hiçe sayılmayacak bir takım. Ya zaten e, puan tablosundaki yerine baktığınız zaman E, neden böyle dediğimi anlarsınız. Babacar'ın oynamama ihtimali var ama oyna, oynamasa da gene de Alanyaspor tehlikeli bir takım. Ya ben bu maçı kestiremiyorum. Her şey olabilir. Fenerbahçe gol bile bulamayabilir belki. Alanyaspor ya berabere de bitebilir ki bana beraberlik çok yakın gibi gözüküyor. Ee, her ne kadar biz kahin tarafında Alanyaspor'a daha yakın olsak da yani
Evet. Erol için de farklı bir duygu olacak, farklı bir maç. Eski takımı. O anlamda e, kendi iç sahasında da Fenerbahçe'nin e, mağlubiyetleri söz konusu. E, hiç olmadığı kadar tarihte. Dolayısıyla çok her yönüyle değişik bir maç ve üç, üç ihtimali de açık bir maç.
evet.
Tahmin edilmesi oldukça zor bir maç.
E, bu arada Gustavo takıma döndü. Takımda olacak. E, Ozan'ın durumu belirsiz. E, Perotti, Caner, Serdar Aziz bunların durumu gene belirsiz. Ama Gustavo büyük ihtimalle olacak.
Yine de bu isimler için maç saatine kadar beklemekte fayda var gibi gözüküyor.
Kesinlikle öyle. Yani yarınki maç bize e, aslında bazı şeyleri kafamızda oturma, oturmasını sağlayacak. O yüzden yarınki maçı da takip edeceğiz.
Evet. Bu arada şu andaki formasyonumuz üç beş iki. Ee, bir forvet e, yedeğimiz eksik kaldı bütçe sebebiyle.
Evet.
Yarın maçlar tamamlanacağı için salı günü de bütçelerimizi alacağız. Eğer e, herhangi bir erteleme vesaire olmazsa ki beklen.
Aynen öyle. Ha, aslında hayırlısı da oldu e, bütçenin yetmemesi. E, bu süreç içerisinde biraz daha e, ayrıntılı düşünebiliriz. Yani forvet yedeğimizi, kaptan yedeğini, kaptan yedeğimizi de ona göre belirleyebiliriz. E, yarınki Fenerbahçe maçından sonra da böyle bir tercihte bulunabiliriz bu mevkide. O yüzden biz e, kullanıcılarımızdan da e, bu seçeceğimiz forvetle alakalı e, görüşlerine önem veriyoruz. Muhakkak bununla alakalı yorumda bulunsunlar. Biz onların yorumlarını da görüşlerini de değerlendirmeye alacağız. E, en geç o günü.
Harikasın. Burada tam da e, izleyenlerimize bir pas atmakta fayda var dediğin gibi. E, tam bir takım oyunu olsun. O anlamda e, zaten kaptan mevkisi yedeksiz bırakılmaz.
Aynen öyle.
E, güzel bir kaptan e, yedeği adayı e, buluruz hep birlikte.
İnşallah. Yani dediğim gibi şu anda boşta bekliyor. Hayırlısı da oldu. Kullanıcılar e, akıllarından geçen e, kendi fikirlerini bizimle paylaşsınlar. Biz onları değerlendirmeye alalım ve ona göre de revizemizi yapalım. E, zaten en geç salı günü e, maçlar başlamadan en geç bir saat evveline kadar biz revizelerimizi yapacağız. E, yorum kısmında da bunu sabitleyeceğiz.
Harika.
Bizi oradan takip edebilirsiniz.
O zaman çok teşekkürler. Ben kaydedeyim, hızlıca bir kahine bakalım beraber. Kahin tahminlerimizi de yapalım. Canlı canlı. Ondan sonra e, kapatalım diyorum.
Okey.
Evet. Kahine geçelim hemen. E, Gazişehir Ankaragücü.
Antep.
Evet.
Antep. Yeni Malatya, Sivas. Sen hızlıca söyle istersen.
Tamam. Ee, Yeni Malatya Sivas, Malatya Spor tarafındayız.
Konya Galatasaray.
Konya Spor.
Denizli Kayseri.
Ee, Denizli Spor tarafındayız.
Başakşehir Erzurum.
Ee, Başakşehir.
Gençler Birliği Hatay.
Hatay Spor tarafına yakınız.
Trabzon Göztepe.
Ee, Trabzon tarafındayız.
Beşiktaş Rize.
Ee, kesinlikle Beşiktaş.
Antalya Kays- Karagümrük.
Ee, Antalya tarafına biraz daha yakınız.
Bir beraberliğe yakınız aslında bu maçta değil mi? Büyük ihtimalle.
Ya aslında yani ya çok aslında bizim muallak, beni muallakta bırakıyor. Aslında Gümrüğe de yakın, Gümrüğe de yakın olabilirsiniz.
Tamam, girmeyelim. Video uzamasın. Tamam, girmeyelim.
Ama Antalya kendi evinde olması dolayısıyla Antalya daha biraz daha bir tık daha yakınız yani bu hafta.
Süper. Fenerbahçe Alanya.
Alanya Spor. Fenerbahçe taraftarlar beni affetsinler. Ben de bir Fenerbahçeliyim ama e, futbolun gerçekleri var.
Evet.
Kusura bakmasınlar.
Evet. Ee, peki. Çok teşekkür ederim Erdem. on yedinci haftada da hızlı bir e, giriş yaptık. Hızlı bir değerlendirme e, videosuyla yine seyircilerimizin karşısına çıktık. Çok teşekkür ederim katkıların için. Ben herkese kaptanlarının, kaptanlarının boş geçmediği, e, sağlıklı, mutlu, güzel bir hafta olmasını diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Şimdiden herkese bol şanslar, bol puanlar diliyorum. Hoşça kalın.